Evet. Bugün yanımızda sevgili arkadaşım ee, Mevlüt var. Burada onun, onun kardeşi, sen kimsin ya?
Ben de varım. Enes Gülüm.
Sen bir git ya. Ee, bugün sizlerle beraber semaver yapacağız arkadaşlar. Çay demleyeceğiz. Ee, öyle yani. Videomuza bir beğeni, bir like atmayı unutmayın. Sen niye tükürüyorsun ki yani?
Bir beğeni bir like aynı.
Kayıttayız biz şu anda.
Beğeniyle like aynı.
Rabiş gel gel. Gel.
Ha. Ne? Ne? <laughs> YouTube atma.
Atmayacağım.
Atacak atacak hemen atacak.
Şaka şaka atmayacağım. Ya atmayacağım ama ya. Atmayacağım ya. Bakın burada e, semaverimiz şu şekilde efendim.
Oğlum örümceğe bak, tarantula.
Bunun evet, örümcek bulmuşlar burada. Tarantula bulmuşlar. Oh my god. Berat, bu nedir? What is this?
Oğlum örümcek değil lan o.
Ne bu?
Tarantula oğlum.
Yapma oğlum.
Tarantula oğlum.
Evet, burada arkadaşımız Semih malzemeler getiriyor. Çay, şeker.
Yaklaşma ona. Oğlum o ne biçim?
Semih çay nerede?
Çay bulamadık.
Çay.
Aa.
Semaver yapıyor.
Ya var demir nerede?
Aa harbi la.
Mal gibi.
Semaver. Semaverin demliği yok. Semaver demliği nerede?
Abi düşüyor.
Allah kahretsin. Tut onları, tut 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 tut.
God damn.
Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Dağlara çem düşende, bülbüle gam düşende, ruhum bedenden oynar, yadıma sen düşende. Bu gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala, korkaram yar geç gele, gözlerim yaşlı kala. Bu gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala, korkaram yar gelmeye, gözlerim yaşlı kala.
Evet Mevlüt. Çay iyi mi? Oldu mu?
Ne?
İyi mi?
He?
Boş ver.
İyi.
bin dokuz yüz kırk beşte sus lan bir. İkinci Dünya Savaşı'nda herkes köydeki toplanmışlar, savaşa gidiyorlar.
Ee,
Dedem uyanıklık yapmış. Tarlalar hepsi çökmüş. O zaman ne tapu var ne bir şey var.
deden kim?
Gözlü.
Mezarlığın yanında güzel çay.
Evet. Burada arkadaşımız semaver yakıyor.
Şey.
Yakamıyor. Daha doğrusu yakamıyor, evet. Sabahtan beri cebelleşiyor.
Yarım saat oldu yakmak için.
İnşallah yanacak mı bugün?
Yanacak oğlum daha.
Lan suya niye attın?
Oğlum. Şimdi çay olacak mı?
Atmosferi zehirliyorlar burada ya.
Ama bu kuru odun yani. Zararlı değil ki efendim.
Olmaz, saman yakıyorlar. İşte İkinci Dünya Savaşı'nda dedem tarlalar alırken bir çay tarlası alıyor. O zamandan beri Doğuş çayı bizim. Ama sonra İsrail köpekleri geldi İkinci Dünya Savaşı'nda. Bizim köyü fethettiler. Fakat dedem o çay tarlasını kaptırmadı.
E sonra ne oldu abi?
İşte şu anda dedemin tarlasından topladığım çaylar içiyoruz.
Vallahi.
Kur'an.
Bu köye ilk çayı kim getirdi?
Gözlü.
Ha, çayımızı de, demledik yani. Enteresan bir şekilde bayağı bir gecikti çünkü semaver yanmadı falan. Ondan sonra tadı da bir tuhaf, anlamadım yani.
Körükle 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 oğlum körükle.
Yani videomuzun sonuna geldik.
Ama herkes sana diyor.
Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın yani, ne diyeyim. Kendinize dikkat edin.